Tatlı Telaş kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle atom yapacağız. Öncelikle elli gram kurutulmuş kırmızı biberimizi kabımıza alıyoruz. Şimdi, şimdi kasemize iki küçük kase yoğurt katacağız. Bir çay kaşığı tuz. Şimdi cezvemize yarım çay bardağı zeytinyağını alıyoruz. Üzerine çektiğimiz kırmızı biberi, üç çay kaşığı toz biberimizi. Şimdi biberimizi birazcık kattık biberlerimizi yağın içine. Bunları hafif bir şekilde kavuracağız. Şimdi kavurduğumuz biberimizi yoğurdumuzun üzerine aktarıyoruz. Atomumuz hazır. Cipslerin ve etli yemeklerin yanında, özellikle de kebabın yanında vazgeçilmeziniz olacak olan atomumuz hazır. Herkese afiyet olsun.